Merhaba, ben Rana Toprak. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlere T3 Vakfı Bursiyerlik Programı için geliştirdiğim projeden bahsedeceğim. Benim projemin adı T3 Zirve 2022. Ben bu projeyle lise ve üniversite çağlarından itibaren T3'ün bünyesinde bulunan savaş sanayisi, eğitim teknolojileri, teknoloji, sanayi ve tasarım alanında çalışmak, deneyim kazanmak isteyen ve nereden başlayacağını, nasıl yapacağını bilmeyen öğrencileri bu alanlarda çalışan, deneyim kazanmış, projeleriyle adını Türkiye'de ve dünyada duyurmuş insanları bir araya getirecek bir etkinlik düzenlerim. Bu etkinlik sayesinde T3'ün yaptığı çalışmalarda hem dünyaya hem de Türkiye'de duyurulacaktır. Pandemi şartları düşünüldüğünde bu etkinlik online olarak yapılması hem daha fazla katılımcının, daha fazla konuşmacının katılmasını sağlar. Böyle daha fazla katılımcı <laughs> demişken olası bir aşırı yüklenme sorunu önlemek için bir başvuru sürecinden geçerek belli sayıda öğrenciyi kabul ederim. Bu başvuru süreci de düşünüldüğünde yaklaşık bir yıl önce erken başlamak doğru olur. İlk başlarken bursiyer arkadaşlarımla 20-30 kişilik bir ekiple başlarız. Bu ekip benim gibi bu etkinliklere daha önce katılmış, katılmayı seven, özverili, çalışkan, motivasyonu yüksek ve aynı anda birden fazla alanda çalışabilecek insanlar olmalı. Arkadaşlarımla beraber bu etkinliğe hangi konuşmacıları çağırmalıyız, neler yapmalıyız, nasıl bir süreç ilerlemeliyiz, bunu her aşamada kontrol ederek planlı programlı bir şekilde takip etmeliyiz. Etkinlik sırasında konuşmacıların herhangi bir internet, herhangi bir katılım sorunu yaşamaları durumunda etkinliğin aksaması, bir sorun yaşamak adına araya workshoplar, sürpriz konuklar ve sürpriz etkinlikler koyarak hem bilgi birikimin hem de eğlencenin olduğu bir ortam yaratmaya çalışırım. Bu projeyle T3 Vakfı'nın adını duyurmak hem de kendimi ortaya koymak benim için çok müthiş bir şans olur. Aynı zamanda çok gurur verici bir etkinlik olacaktır. Sonrasında sosyal medya üzerinden belli kanallarla etkinlik sayesinde bir şeyler yapan, kendini ortaya koyan öğrencileri duymak beni çok mutlu eder. Aynı zamanda T3'ün bünyesinde olmak beni her zaman gururlandırmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.